Samet, oğlum bir çay getir be bakalım. Buyur gari ağam.
Yaver sen misin?
Ağam ya kusura bakma ben şiveye çok takıldım da bu ara.
Ha. Konuştun mu Gizem'le, ne yaptın?
Konuştum ağam.
Peki kıvırabildin mi hemşehri rolünü?
Ağam öyle bir kıvırdım ki yemin ediyorum sanırsın yedi ceddime gel ya.
Evet aslanım benim. Bak demek ki içinde bir tiyatrocu varmış senin.
Estağfurullah ağam. Ben kim, tiyatro kim?
E tamam o zaman verdin Gizem'e parayı.
Yok veremedim ağam.
La konuştum dedin.
Vallahi konuştum ağam ama kız istemedi yani parayı.
Nasıl kabul etmedi?
Vallahi istemedi, git köylülere falan dağıt dedi ya.
La oğlum bu kızın beş kuruş parası yok, kalacak yeri yok. Nasıl kabul etmez lan miras parasını?
Vallahi ben de anlamadım ağam. Herhalde yaşadığı şeylerden dolayı kafası gidip duruverdi gari kızın.
Tamam Yaver tamam kapat sen şey yap. Bu Celal işini de boşlama ha. Peşini bırakma o işin.
Şimdi yan basıverdim gari.
Ne diyorsun oğlum?
Bura?
Ağam ben seni arayıvereceğim dur. Sen bekle.
Tamam kapat kapat kapat. Oturup durup. Lan demek şive üstüne şive olunca devreler yandı çocukta. Celal, senin kaçacak yerin yok kardeş. Yaralısın, mahalleden çıkamazsın. Senin zebanin benim.
Meltem.
Bura bu ne hal?
Ne varmış halimde?
Kıyafetin. Yani tamam önceden de çok şey değildi de bugün böyle bir bir şey geldin ya gözüm bir otantik.
Heh. Şey ya, e, ben e, tiyatro kursundan geliyorum da.
Tiyatro kursu mu?
Evet.
Ciddi misin sen?
Tabii ki canım.
Sen tiyatroyu seviyor musun?
Çok severim ben tiyatroyu. İnanılmaz seviyorum.
Ben de çok severim.
Ben de ya benim tiyatro benim yaşam felsefesidir benim için. Vallahi gel otur.
İnanmıyorum ya. <laughs> Bu kostüm ya o zaman.
Tabii tabii.
E, oyun mu çıkarıyorsunuz?
Evet. Evet oyun e, çıkarıyoruz. Ya işte şimdi kostümü normalde çıkaracaktım ama çıkarmayayım dedim yani. Hani rolüme daha iyi hazırlanayım diye ben çıkarmadım. Tabii.
Vay, metod oyuncususun.
Yani bizde her metot var Meltem. Ya oyununa göre değişiyor.
Çok iyi ya. Ay Burak, <laughs> seni sahnede görmeyi çok isterim biliyor musun?
Vallahi mı?
Evet. Ne zaman oyununuz? Ay kostümü de çıkarmamışsın. Yakın tarihte belli ki.
Ee, oyun şey...
İzlemeye çağırmayacak mısın yoksa beni?
Tabii ki de çağırırım ya. Ne demek? Ne demek çağırmamak? Tabii ki de çağırırım. Ama şey, e, ben de onun için şey yapmıştım ben seni ya. E, ne, ne zamandı senin nöbetin?
Nöbetim yarın.
Nöbetin yarın.
Hı.
Ne?
Tüh ya, ya yarın akşam ya oyun.
Ya.
Vallahi billahi ya. Ama neyse seneye artık canım, seneye.
Bir, bir, bir de dursana, bir şeye bakacağım. Bir... Yarın değil, sonraki gün. <laughs> Karıştırmışım.
Ay, yanlış olmadı. Bak bakayım bir de.
Hayır hayır eminim. Biz Derya'yla nöbetleri değiştirmiştik de şey tamam.
Yarın. Ha tamam.
E ben yarın geliyorum o zaman oyununu izlemeye.
Tabii. <laughs>
Çok heyecanlandım ya ben.
Ben çok heyecanlandım.
Oh, ön sıradan bana bir yer ayarlarsın artık.
Ne o? Ya ben sana salonu kapatırım da. Kapatırım da. <laughs>
Kimin oyununu çıkarıyorsunuz? Hangi oyun?
Şeyin ee, oyunu. A. Yukarıdan aşağı İngiliz oyun yazarı Shakespeare'in tiyatro oyunu. Altı harfli.
Hamlet. Yaşamak mı yoksa ölmek mi? Esas mesele bu.
Bak. Hamlet. Ş şeyin e, Hamlet.
Hamlet mi?
Şey var ya bu e, İngiliz yazarı Shakespeare. Onun oyunu Hamlet.
Hayır ben biliyorum <laughs> Shakespeare'in kim olduğunu da.
Ha.
Senin kostümün uygun mu ya Hamlet için?
Şey bizimkisi e, yerli ve milli Hamlet. E, onu biz şey yaptık. Yani <laughs> bir uyarladık kendimize göre. Şey, gün, güncele çektik.
Çok iyi.
<laughs> Evet.
Ay Murat daha da merak ettim ya ben şimdi.
<laughs> Ben de <laughs> merak ediyorum gerçekten. Ne diyeceğim acaba?
İnanmıyorum ya.
Şeyden dolayı yani her oyun öncesi insan yeniden oynuyormuş gibi heyecanlanıyor. O yüzden e, şey merak ediyorum ya. Ben de çok merak ediyorum kendimi.
Böyle bir sahne öncesi bir yaptığım bir şeyler var mı ya?
Var, var tabii. Benim benim çeşitli e, şeylerim, totemlerim var. Ya, ben ne yapacağız acaba? <laughs> Vallahi. Allah.
Ay çok heyecanlandım ben.
Ben e, sorma.
E bir çayını içerim o zaman.
Evet. E, Samet, bir çay getir oğlum.
Kasket olmuş bir.
Yakışmış mı? Vallahi.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.